Al, alt, altın arabayı buldum. Kendim sudaydı. Ben de bilmiyordum. Rastgele şansıma buldum. Şimdi bunda ne farklılık var? Ben tam bilmiyorum da yorumlara yazın mısınız?
I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. Get in the car.
Rushlama.
Excellent work. Get in the car. Got it.
Altın arabayı. Arkadaşlar altın arabayı çıkardım yanlışlıkla ya. Olaya kadar yaptım. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.